Gidiyorum. Gidiyorum ama nereye? Bir bilsem keşke. Kimsesiz bir çocuk misali. Kaldım tek başıma. Yürüyorum yalnız başıma. Bir kere dedin mi? Seviyorum seni. Hiç hatırlamıyorum. Tuttun mu elimi? Her daim seninleydim. Sen kaçtın gittin. Bıraktın beni. Yardım etmedin. Düşünüyorum sayfalarca. Zamanı geldi mi diye. Zamansız bir vakit ben de kaybolacağım. Senin yaptığın gibi. Gün gelecek, beni aradığın yerde bulamayacaksın. Zaman elinden uçmuş olacak. Kaçırmış olacaksın. Değerin yanındayken bilinmez. O gün anlayacaksın. Değer nasıl bir şey olduğunu o gün anlayacaksın. Ama çok geç olacak. Sakın üzülme. Ben sensiz daha iyiyim. Buna bir kere daha izin vermem. Sakın yapma. Gelme. Düşündükçe karamsarlaşıyor iyice. Çukura düşmemek için gidiyorum o yüzden. Anlarsın umarım. Hoşça kal.